Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Kale'deyiz. Kale Mahallesi'dir. Tabi mahallenin ismi Kale'dir. Heh, Kale Mahallesi'ne geldik.
Evet, Kale diye geçiyoruz abi.
Salih Can kardeşimiz bizi misafir etti. Sağ olsun, var olsun, e, bir çift yavru bize izletecek. Biz de e, kırmayıp geldik. İzleyelim dedik. Güzel bir gün geçirelim. Salih Can kardeşim merhabalar.
Merhaba Oğuz abi, hoş geldiniz. Öncelikle başım gözüm üstüne geldiniz.
Allah razı olsun. Sağ ol. Bir seni tanısın izleyenlerimiz.
Abi yani
Kendini tanıt.
ben kendim Salih Can, babadan gelme bir hobi olarak bir güvercin hobimiz var.
Evet.
Yıllardır sürdürüyoruz. Baba bıraktı, el ayağını çekti, biz ilgileniyoruz. Kale'de kalıyoruz. Adresimiz Akbaş'ın göz önündedir.
Evet, çok güzel bir manzaranız da var bu arada.
Evet.
Şimdi bize iki heh, heh, bugün bir prova amaçlı e, Salih.
Geldik küçük bir prova amaçlı bir küçük yavru atacağız.
Evet.
İstersen o zaman yavaş yavaş kümese bir kapı çekeyim.
Heh. Aynen.
Adam şu küçük yavrulardır.
Şimdi kapıyı kapatalım. Dışarıya çıkmasınlar.
Yabancı bir yabancı bir ırk mevcut değil bizde.
Maşallah diyelim arkadaşlar. Maşallah. Evet, güzel yavrular almış.
Evet.
Ee, bunları yetiştirmeye başladın değil Salih kardeşim?
Evet, bazılarını çeviriyorum. Bir çift, dört çift yetiştirdiğim var yani.
Maşallah.
Şu tarafta da var.
Maşallah arkadaşlar. Bereketli olsun Salih kardeşim.
Allah senden razı olsun.
Ee, geneli gördüğümüz kadarıyla yavrudur.
Hepsi bu yavru kümesidir.
He, burası yavru kümesidir.
Aynen.
Tek tek baş var işlerinde.
İşlerinde yetişmiş e, festival için çıkardığım dört tane dört tane başım var.
Ha, arkadaşımızın bu arada festivali var.
Odur şu anlık, diğerleri hepsi yavrudur.
Maşallah maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Yani, amin, Allah razı olsun.
Güzel yavrularımız var. Abi sen atacağın yavruları al. Daha sonra he, şey yapalım.
Atacağım yavrular hemen şu köşe kısmında.
Evet. Sohbetimize devam ederiz.
Bugün bir Arap atacağım.
Maşallah arkadaşlar. A
Hani e, şimdi desem Arap ırkı yok bende.
he.
Anne baba kara kuyruktur.
Anne baba kara kuyruk ama Arap Arap verme.
Aynen. Verdiği Arap'tır, yavrudur daha melek atmamış.
Maşallah.
Bu da onun, o da yaşlıdır. İranlıdır.
He.
Sevdiğim hani yine anne babalar kardeştir.
Ha bunların bunlar yine birbirlerinin akrabadırlar.
Aynen. Yine akraba, kan aynıdır.
He, aynı kandırlar.
Aynen. Yaşı da aynı yaşlıdır.
Tamam.
İşte Allah'ın izniyle şimdi iki yavruyu atacağız.
Takla falan vurmaya başlamışlar.
Taklayı evet vurmaya başlamışlar.
Maşallah. Şimdi arkadaşlar atalım bu kuşlarımızı. Daha sonra devam edeceğiz. Kapat kapını. Evet. Maşallah.
İnşallah festival vakti de yüzümüzü kara çıkarmazlar.
İnşallah. Maşallah.
Çekmeye çalışıyorum. Güneşe karşıdır. Çok görmüyorum ben ama inşallah arkadaşlar siz kamerada görüyorsunuzdur.
Çok geniş uçan bir çiftimdir.
Ha, açığa gidiyorlar değil mi?
Aynen.
Çok güzel. Zaten açığa gitmese kuş yani çok zor saat atar.
Ağır bir performansları var.
Ha.
Yani yanında ne kadar kuş olsa da kuşları takmazlar.
Maşallah. Maşallah. Salih hangi takımı tutuyordun bu arada kardeş? Beşiktaş mı?
Beşiktaşlıyım abi.
Ha.
Aynen. O yüzden
<laughs> İyi uydurmuşsun iki. İki tane şey.
Beyaz Kartal diye bir hesap açmışım.
Maşallah maşallah. Arkadaşlar bu arada güzel takla yapıyorlar.
Şimdi, şimdi yönlerini kaleye doğru çevirecekler.
He, tabii kuşu, kuşu sen daha iyi bilirsin.
Rotaları yüksek. Yani o yavrudur yine hayvanın vakti belli olmaz.
Aynen.
Ne desek yalan olur.
Ya amaç bir prova, bir güzellik.
Ama aynen.
Yani izlemek.
Yemek
Maşallah. Arkadaşlar bu arada sağda solda gerçekten baya bir kuş atıldı. Bakın burada. Dört tane burada var. Bu, bu tarafta burada.
Bak işte bu ikisini gördüm. Hemen şurada.
Neredeler? Ha, gördüm. Maşallah. Maşallah toparladılar. Normali geçmişler arkadaşlar. Ama sağda solda da baya bir altta e, kuşlar geziyor. Helal olsun, hiç takmadan kalktılar. Normalde yavru kuş bazen şeylik yapabiliyor. Kuşlara takılabiliyor. Ama ikisi ele bir yapıştılar, kalktılar. İleriki saatlerde size göstereceğiz inşallah. Arkadaşlar Salih Can kardeşimiz, o iki tanemiz şu anda baya, baya kalktılar.
Bir çift bizi doyurmadığı için.
Şu an onları görmüyoruz güneşe karşı kalktıkları için.
Burada bu kirli yavrumdur, o da ufaktır.
Aha, iki tane daha yavru dedi atayım. O attığım kuşlar bunları takmaz. Onlarla alakalı değiller. Ben de dedim sen bilirsin.
Yani altta kuş görüp gelmiyorlar.
He?
O altta kuş görüp gelmiyorlar. O yüzden bunlar da normaldir.
He onlar he.
Yani yine sağlam çıkıyor. Maksat birbirlerini alışsınlar. Sağlam bir bacak olarak.
Bunlar takla vurmuyor değil mi hala?
Yok böyle şey bir şey bir yaparsalar yeni dombalma şeyine geçmişler.
Ha, yeni bel kırıyorlar ha.
He.
He, iyiymiş.
Bunlar da uçan kuş dedikleri şöyle bir şey var abim. Harbiden yani kuşları takmadan gidiyorlar ha. Bak millet diyor abi altta komşuların kuş uçuruyor. elli tane, yüz tane. Ya uçan kuş zaten vuruyor işlerinden çıkıp gidiyor. Az önce kendimle gördüm.
Ha diyorsun. He.
Yavru attım, ufak yavru. Hiç kuş takmadılar.
Aynen.
Onlar da yeni belki aa, yeni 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 çekmeye başlayacaklar.
Ha vuruyor işte takla. He.
Bunların da bir haftası var.
Bir hafta yetişirler ha.
Bir hafta bunlar inşallah Allah'ın izniyle yetişecek.
Şimdi şöyle sana bir sohbet edelim. Şimdi sen yavru yetiştiriyorsun.
Evet abi.
Gördüğümüz kadarıyla genelde baş kuşları değil de yavru kuşları uçuruyorsun.
Yok.
Değil mi?
Evet doğrudur.
He. Şimdi sen yavru yetiştirme şeyini, tekniğini bize ve arkadaşlarımıza anlatır mısınız? Van kuşunda da yavru yetiştirme nasıl oluyor? Nasıl yetiştiriyorsun? Ne yapıyorsun?
Hmm, Oğuz abi ben kendi babamdan gördüm bu kendim babamdan gördüm bu yetiştirme tekniğini yapıyorum.
Biraz sesli konuşursan teknikler. Ha, nasıl oluyor bu?
Şimdi şu an günümüzde insanların şu an yavruları bozma sebebi nedir? Altlarda on on beş tane yavruyu küme şeklinde çevirmelidir. Efendim kuş eve alışsın. Kuş zaten ona bir iki kardeşi beraber attığında damı bir iki defa gördüklerinde bitti artık. Van kuşu bu kadar uyanık ve sadıktır.
He.
Onları çift halinde atıyorum. Çünkü kanat aynı ırk olduğundan dolayı kanat atışları birdir. Kanat atışı hızlı olanı eğer baktım ki iki kardeşten biri hızlı çıktıysa eğer o hızlı olanı ayırıyorum.
He.
Başka bir hızlı kanat atan.
Hızlı derken yetişme şeyini mi diyorsun? Hızlı yoksa hızlı...
Yani hızlı derken hızlı çıkan.
Ha tamam, yetiş, hızlı yetişti.
Kana, aynen hemen baktım ki diğer kardeşinden bir üstündür. Hemen onu diğer bir akraba bağı olduğu için bağlıyorum birbirine.
He, anladım.
Ondan dolayı kendini gösteriyor. Hep çift yetiştiriyorum.
Tamam.
Çünkü bunları küme hali yaparsam bugün bir komşum kuş attığı zaman o kuşlar gördüğü zaman diğer kendini bırakıp gelecek, o kümeye takılacak. O yüzden çift haliyle daha çok şey diyorum.
He. Mantı, mantıklı aslında.
Mesela sabah ben kendi her sabah erkenden önce küçük gözü değmemiş yavruları çeviriyorum eve.
Hı. He.
Güzel bir şekilde. Sonra çifte çeviriyorum. Yani böyle beşer, dörter tane değil. Çift çift.
İlla ki bir çift bir çift uçuruyorum diyorsun.
Aynen aynen. Hiç efendim zaman mı yokmuş, şöyle bir şey yok. Ben yavruyu bir sabah atarım. Bir de akşama doğru saat dört gibi.
He.
Küçük yavru. Çünkü hem eve alıştırmak için hem kuşun kanadını artık yavaş yavaş uçmayı heveslendiriyorum.
Küçük yavrular.
Sonra indiği gün az önce sana gösterdiğim alt kümes karanlıktır.
Aynen.
Onu atıyorum oraya karanlığa.
He.
Maksat dışarıyı özlesin. Dışarıyı özledikten sonra bırakıyorum bir daha.
He.
Şu an kışı sabit tel örgüde dahi bıraksam kuşun dışarıya karşı fazla bir hevesi kalmıyor. Şu karanlığa bıraktığımda dışarıyı özlüyor.
He. He. Çıkardığın zaman ser uçmak istiyor.
Aynen. Şu an sana attığım beyaz da İranlı karanlıktan çıkarttım.
He.
Getirdim beş dakika tel örgüye bıraktım. Çevresini yine fark etsin diye. Bir daha attım. Her gelişlerinde öyle yapıyorum.
Ha, yani şimdi mesela uçtu geldi, götürüyorsun, damızlıkların içine atıyorsun.
Orada aynen. Bırakıyorum, burada kalıyor.
Ha, orada ta uçuracağın gün.
Bir gün dinlenmesini alıyor. Ertesi gün bir daha atıyorum. Bir gün onlara dinlenme veriyorum.
Hmm. Ha, yani diyorsun ki diyorsun ki kuş dışarıda kaldığı sürece uçmayı çok şey.
Sonra atıyorum. Çünkü he, uçma hevesi kalmıyor.
He.
Kuşu sabit dışarıya bırakırsan harbiden kuş bozuluyor. Kuşu tel örgüde bıraksan da yine o hevesi kırılıyor. Ama karanlığa koyduğunda, dışarıya bıraktığında fark et, şu an alt kümesten iki kuş çıkarayım tel örgüde duramaz. Zapt edemez kendini. Dışarıya çıkmak ister, uçmak ister.
He.
Onu o tarz yetiştiriyorum.
Mantık. Mantık.
Kendi görüşüm budur. Diğer abilerime de hürmet ediyorum.
He, mantık.
Hoşbeş herkesin görüşü kendisine göre değişir. Kimisi küme uçurur, kimisi beşer tane uçurur. Yani ben kendim aynen yani babamdan gördüm bu hobiyi şöyle bir performansı böyle göstererek bana ben şu an yetiştiriyorum.
Ya tabii elbette.
Eğer şu anki yavrularım kuşları takmıyorsa eğer bu yaptığım teknikten dolayı takmıyor.
Arkadaşlar bu arada yavrularımız burada. İki tane kalktılar. Bu tarafa gittiler. Zaten o iki tanesini şu anda e, görmüyoruz.
O ikisi gitti.
O ikisini bir ara inşallah gelişlerini bizi inşallah burada çok fazla bekletmezler.
Onların geliş sahneni ancak çekeriz. Allah Oğuz abi hani bilemezsin hayvandır.
<laughs> Evet. Aynen, aynen.
Şu an ne konuşsak yani küçük bir prova amaçlı.
Ee, ya dileğimiz uçmasıdır. Çünkü bu kadar insan emek veriyor. Ee, kuşları e, o kadar kendini sabah erken uykusundan oluyor. Ee, ondan sonra bir, bazen ailesini ikinci plana atıyor.
Tabii ki sabah erkenden kalkıp bir emek veriyoruz yani.
Sırf kuşu yetiştirim de kimseye mahcup olmayayım diye.
Tabii ki. Yani mesela şimdi yetişen hayvanı zaten yavruyu yetiştirdikten sonra artık gerek yok. Güvenden hayvansa, bilden hayvansa artık bu ay biraz tehlikelidir.
Aynen.
Nasıl tehlikeli? Şu an kale bize yakın olduğu için atmaca vurup götürebiliyor.
Burada atmaca. Var atmaca değil burada çok.
Tabii ki şu an tam saatidir. Geçen de direğin üzerine konan kuşu tek seferde aldı gitti.
He. Allah Allah.
Hiç taviz vermedi. Öyle direkt karşıdan geliyor, alıyor, birden dönüşüyle kale gidiyor.
Burada he.
Ya da karşıdan geliyor, tele vuruyor veya havadan alıp gidiyor, kale bırakıyor.
Aha. Allah Allah. İşte o kötüymüş.
Yani gece de zaten ışıklandırma olduğu için buradan kaleyi rahat bir şekilde görüyoruz.
He.
Güvercinlerin, kuşların konduğunu.
He.
Hani manzaramız da güzel, hobimiz de güzel.
E, gerçekten manzara manzara çok güzel. Ee, bu ha, bu gece tabii daha farklı oluyordur.
Bunun gecesi daha güzel ha.
Şimdi o iki yavrumuz da burada kalktılar arkadaşlar. Şu bilmiyorum göründüler mi?
Bunların bir haftası var yani abim. Bir haftaya kadar bunların tam yetişmesi lazım.
Ha, bunlar tam daha yetişmiş değiller.
Yok, takla gördüğün gibi bir sadece bir hafif bir bel aynen.
Yani ha yeni bir tane çevirdi.
iki üç güne onlar çeker.
Aynen maşallah kardeş maşallah. Yavruların güzel gözüküyor. Tabii bunu zaman geçtikçe göreceğiz. Biz daha buradayız. Sohbetlerimiz devam edecek.
Evet, tamam.
Göreceğiz. Ali abim saat on iki oldu. üç saat oldu kuşlarımız. Maşallah henüz göremedik. Kendilerini güneşe doğru verdiler. Ee, bu arada arkadaşlarımız da gelmiş. Gevaş'tan da kardeşlerimiz, abilerimiz gelmiş. Gelin oturun böyle.
Böyle olsun abi.
Murat abi hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Yeğenim sen de hoş geldin. Bu arkadaşımız da sen de hoş geldin canım benim. Ee, şimdi olduk dört beş kişi. Orhan kardeşimiz de burada.
Hoş bulduk abim benim.
Nasılsın, iyisin Orhan?
İyiyim abi, Allah razı olsun. Sen de hoş gelmişsin abi.
Sağ ol, Allah seni var etsin. Orhan abi bu kuşlarımızı atmışız. Saat dokuzda attık.
Tabi altta da bayağı kuş attı. Hammam kuşlarını da dedi uçurayım. Sıkıntı yok, kuşlarım uçuyor ne de olsa. Kuş takmıyorlar. Değil mi Salih abi?
Aynen altta kuş da çevirsem fayda etmez yani.
Ha, altta şu anda kuşları birkaç tanesi indi.
Hatta kam çevirdim.
Ha. Şimdi arkadaşlar kuşlara bakıyoruz. Kuşları göremedik daha. Bekliyoruz. Maşallah kuşlar gerçekten güzel kalktılar. Ee, çevrede de bayağı kuş var bakın.
Altlarda.
Ee, bayağı bir altta kuş dönüyor.
Zaten
Parlak veren de var.
Helal olsun. Helal olsun kuşlarına. İki tane yavru kuştu. Biri Arap, biri beyaz. İranlı.
bu sıcakta aradan da
He, e, üç saatlerini doldurdular. E, henüz yokturlar. Bekliyoruz. İnşallah daha fazla uçacaklar. E, zaman geçtikçe biz tekrar e, bağlantı sağlayacağız. Arkadaşlar şimdi kuşlarımız henüz hiç yok. Yavrularımız iki tane, bir Arap bir beyaz atmıştık. Onlar yok. Geldik şimdi onların e, kümese geldik arkadaşımız. Şimdi soralım bakalım onlar cinsi nedir? Hangi cins kuş saklıyor? Kuşların damarını bize anlatacak kardeşimiz Salih kardeş. Şimdi bize kuşların cinsini, damarını, soyunu anlatır mısın?
Oğuz abi öncelikle kuşlarımın bütün
Biraz sesli konuşursak en azından biz...
öncelikle bütün kuşlarımın soyu şu kanadı kırık duman erkeğimden geliyor.
He, bu duman erkekti.
He. Bunların babalarını yıllar önce, bir dokuz on sene önce kalede bir tane değerli abim yakalamıştı.
Evet.
Bir tane kiremit kabaklıdan yavru aldı. Yavruları sardı.
He.
O kuşçuluğu bıraktı. Verdi bize. Biz de kendime aldım. Değerlendirdim. Onları sadece o, o erke, bu erkeği aldım. Bu erkeğe de şu çikolata dişi. Bunu şu çikolata dişime bunu da yani tutmadır. Ya derler ya iyi kuş ya havadan ya yuvadan yani.
Aynen öyle.
Bunu yakalamıştım.
Aynen.
Hoşuma gitti. Aha vurdum birbirine. Yavrularını aldım. Maşallah yavruları yıllardır sarmış.
Sardı.
Aha yani maşallah tatmin ediyor bize.
Şimdi damar olarak damar olarak bunların damarı mıdır hepsi, yoksa farklı damarlar da var?
Aynen çoğunlukla onundur. Bir iki tane e, kardeşim Volkan'ın yakaladığı kuşları hoşuma gitti. Mesela diyorum o kuş yoktu. Herkes yakaladı da kaçırdı da.
Aynen.
Yakaladı iki üç tane güzel kuş vardı.
Evet.
Onları da aldım. O yavrulara kırdırmak istedim.
Tamam. Onları da kattın onların içine.
Daha aynen onları da iki üç dişi bir erkeğin cinsinden gelen erkeklere vurdum.
He.
Oradan sardı. Yani yavrular maşallah küçük yaşta performansını fazlasıyla veriyor.
Gösteriyor. He.
He, şu an yaşlarına rağmen mesela şu an Şu tarz yavrularım burada kuyrukları salakanattırlar. Ufak ufak ama bir hafta içinde seri bir şekilde yetişen yavrularımdır. Ama şu kiremit bir hafta.
Maşallah.
Bak küçüktür şu an bak. Yani çik çik sesinden belli ediyor.
Aynen ha. Ya daha uç uçurdun mu onu?
Bak.
Uçurma.
Yok daha yeni çevireceğim.
Ha, içeride uçurmamış.
He he yaşları ufaktır.
Küçük zaten ya.
Odur yani bu ırkı da nasıl çoğalttım?
Aynen.
Şimdi insanlar diyor niye bir ana babadan bu kadar nasıl çoğaltabiliyorsun? Ben şu an e, sağ olsun İlyas Yıldırım Çanakkale'den bu tarz onun e, vitaminleri, ilaçlarını alıyorum.
He.
Kendim onun ilaçlarını kullanıyorum. Çok da memnunum. Dişi, erkeği altı yumurta alıyorum ondan. Dişi, erkeği kızıştırıyorum.
Ha, üç çift.
altı yumurtayı sürüyorum hamal bakıcılara.
He.
Sonra bırakıyorum bir yavru, iki yavruyu da kendisi tüylenene kadar bırakıyorum. Sonra bir daha altı yumurta alıyorum.
Maşallah.
Üst üste erkeği
Yani üç çift yumurtlatıp sürüyorsun.
aynen altı yavru aynen öyle sağlam bakıcıların altına bırakıyorum.
Dördüncü çiftte kendisi yatıp yavrusunu büyütüyor. He. Bir seferde sekiz çift şey dört çift yavru olmuş oluyor.
Aynen. Daha çok daha çok verim de alıyorum.
He.
Hani dışarılara Gevaş'a da Tatvan'a da değerli dostlarım var. Onlara veriyorum. Ama çevremde fazla kimse verdim yok, bir iki değerli arkadaş hariç.
He.
He, bu ırkı dağıtmamışım.
Ya genelde dışarıdaki arkadaşlara tercih ediyorsun, veriyorsun.
He, dışarıdaki yani dağıtmamışım. Çünkü bu ırkı desen dağıtmışım yalan olur.
He. He.
Ama çok şükür şimdiye kadar ya, küçük yaşlarına rağmen yani bizi fazlasıyla da tatmin etmişler.
Yani bunların baş olduktan sonraki şeyleri nasıl?
Baş baş olduktan sonra kat kat artırıyor.
Performansları? He.
Yumurta ve yavru gördüğü zaman yani performansını fazlasıyla artırıyor ha. Ha dün, dün uçmuş yavrumdur.
Yani he. Dün uçurdu.
Aynen dün uçurduğum yavrumdur. Yine geç saatlerde düştü. Bir tane budur, bir de şu yav- duman yavrudur.
Maşallah. Ha, bu dumanlı.
Aynen. Yani çok şükür elhamdülillah bizi şey ediyor, fazlasıyla da tatmin ediyor.
Ya etmezse saklamazsın tabii genelde.
Ki yani bu ırkı tabii ki e, yıllarımı vermişim şimdi bu hayvanlara. Bir seferde işe yaramasa bu kadar ilaç, bu kadar yani yeminden tut her türlü şeyini ilgileniyorum. Hatta yani en büyük emek de kendi vaktimi ayırıyorum onlara.
Aynen öyle.
Yani o yüzden çoğunlukla işte gelen altından gelen İranlıdır. Dedeler çünkü İranlı sıfır.
He, duyuyorum seni. Bak arkadaşlar, burada kardeşimizin ilaçları var.
Çok çeşit var da.
He.
Şimdi üst üste biraz dağınıktı.
Aynen.
Açamamışım. Hani yavru hapından tut.
Memnun musun haplarda?
Çok memnunum ilaçlarından tut. Yani sağ olsun İlyas Hoca'nın yani şeylerinden de çok memnunum ha.
İlaçlarından.
He he. Şu Devavit vitamini var ya. Çok aynen çok yani kızıştırıcıdır.
Ha, bunu mu? Kızıştırıcı vitamindir.
Efendim çocuk ilaçları falandır.
Yani var içi doludur şu Sermonanda setindeki şu toz var ya.
Acımız. He.
Hani şu toz muhteşem bir şeydir.
Allah Allah.
He.
Salmonella içindir he.
Aynen. İğneleri falan sağ olsun gönderiyorlar. Hatta alt kümestedir. Ee, diğer kümes müsait olmadığı için çekimini yapamadık damızlıkların.
Aynen. Sıkıntı yok.
Evet, kusura bakmayın yani bu konuda. Sadece bir yavru şey yapalım dedik.
Yavruları görüntülemek istedik.
He.
Neyse şimdilik bu e, şey kuşlarımız böyle. Kuşlarımız daha gelmedi. Gelmeye de niyetleri yok gibi. Çünkü hiç göremiyoruz. Kaledeyiz dediğim gibi arkadaşlar. Güzel de bir manzaramız var. Şu şekil. Karşıda Erek Dağı.
Şu an aynen şu an kuşlarımız öyle kendini böyle tam net bir şekilde de gösteremiyor. Çünkü Arap kuş kendini göstermiyor.
Bir tane Arap aynen görünmüyor da beyazı da göremedik. Açık uçuyorlar.
Çok açık ve geniş uçuyorlar.
Heh. Burada da Volkan kardeşimizin kümesi var arkadaşlar.
Rotaları
Bunu şimdi böyle bir tel örgüden göstereyim ama anahtarı şansa unutmuş gitmiş işe.
örgüden bakalım. Arkadaşlar da zaten aşağıda izliyorlar.
Arkadaşlarımız diyor biz gördük çok e, kalkmışlar. Havada hafif bir bulanıklık var. Bu da lak, lak damarı Bavik Gala yazmış değil mi oraya?
Yani, aynen.
He, bu da Volkan Can kardeşimizin kümesidir.
Yok kuşlar sezon içeride oradan gözükmez değil mi?
He, yok oradan gö- He.
Oradan gözükmez. Hepsi içeridedir aslında bu aynen küçük yavruları dışarı atmışlar yani.
Kuşlar hepsi içeride aslında. So, sonra inşallah bir dahakine onu da çekeriz.
Salamı iyi yavru almış.
Arkadaşlar kuşlarımız geldi. Düştüler yavrularımız burada. Araplan beyaz maşallah. Saat ikiyi geçiyor. Evet, kuş çıkardık. Gelip insinler. Şurada bir iki tane Salih kardeşimiz kuş çıkarıyor. Maşallah yavrularına. Ciğerli hayvanlar. Salih Bey, kuşlarımız geldi.
Vallahi kuşlar bugün istediğimiz bir performans vermedi. Normalde her yavrudur ama bir kotaları var.
He.
Bu kotaları istediğimiz gibi bugün de vermedi.
He. Ya çok büyük bir fark oldu mu ki?
Nasip.
Yok.
Ya bir fark var.
Ha.
Ama bak zaten fark ediyorsan kuşlar çekiyor takla bir de hele yorulmamış.
Evet.
Şimdi yorulsaydı derdik eyvallah ama yorulmamış. Takla bir de dediğim gibi taklaya da duruyorlar
Maşallah. Tebrik ediyoruz kardeş. Yavrudurlar. Olur.
Ya ufak yavru desem boştur.
Yani beş beş saati geçtiler.
Kızma da desem kızma da değil.
He. He.
Yani beşi kırdılar. Normalde kotaları beşin üstüdür ama nasipte bu var yani. Sonuçta bir prova amaçlı şey yaptı.
He. Aynen aynen. Provadır bu.
Yani önemli olan göğ vakti o bu taklalara bana taklalar çekiyor.
Yani atacağımız kuşların randımanlı olması. He.
Hani Arap'ın da bir sıcaklık çekişi var. O da ayrı mesele.
Tabii canım. Arap kuşuyla kolay kolay herkes uçuramaz. Abi seni tebrik ediyoruz.
Abi sağ olsun öyle bir yere indirelim.
Arkadaşlar kuşlarımız geliyordu, tekrar toparladılar. Kuş gösterdik gelsin diye. Benim de biraz işim çıktı. Gitmek zorundayım. Salih abiyi te- tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Gerçekten yavruları müthiştir. Salih abi, kardeş her şey için çok teşekkür ettik.
Biz teşekkür ederiz. Başım gözümün üstüne geldi.
He, Allah razı olsun. Kuşlarını tebrik ediyorum. Gerçekten güzel yavrulardır.
Sana razı olsun abim. İnşallah festival vakti de öyle yapmazlar.
He, he, başka zaman aynen.
Bizim gayemiz bunun istiyordu.
Aynen. Yo yo yine de maşallah.
Ama yavru yine bak gördüğün gibi taklaya da duruyorlar.
Yavru kuştur, yavru kuş.
Yani desem yorulmuş da yorulmamış.
Aynen. Yok, kendilerini bitirmemişler daha.
Evet.
Maşallah. Tebrik ediyoruz.
Allah senden razı olsun abi.
Ee, söyleyeceğim bir şey var mı?
Canım sağlık abi. Yani buradan sadece e, Göğ Festivali'ne katılan değerli arkadaşlarıma bol şans diliyorum.
Aynen.
Nasipten ötesi yoktur.
Evet.
Herkes nasibinde ne varsa o saati hayvanları konuşacak. Şu biz ne konuşsak boş olur.
Aynen.
O gün kuşlar sahiplerini anlatacak bir şekilde anlatırlar.
Öyledir. Ee, biz de e, YouTube kanalı olarak herkese şimdiden başarılar diliyoruz. Ee, kanalımızı takip etmeye devam edin. İnşallah bu tarz videoları çekmeye devam edeceğiz. Herkese Allah'a emanet ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.